Bakalım, heh, başladı. Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi benim Car Parking hesabım gitti. Bir dakika şunu bir kısayım. Ve sıfırdan hesap kasma videoları atacağım bundan sonra. İşte gördüğünüz gibi her şey sıfır. Tofaş'ım bile, yani paraları bile almadım yani. İşte bakın şöyle. Öyleyse yani başlayalım. Böyle elli bin para yaptık. Şu Instagram şeyini falan sonra alırım. Yeni arabalar diyelim. Yahu kasıyor ya. Videoyu açtım. Honda Civic yapacağım. Şöyle bir yapalım, bastık mı? yetmiş alırlar mı acaba? yetmişe koyayım. Ya oğlum çok ses var ya. Öyle Game Guardian'dan koruma hilesi yapsam çok güzel olacak da. Böyle park sensörünü kapatalım gitsin yani. Dur.
Şöyle pazara doğru gidelim de. Allah kahretmesin ya, ne biçim kız. Arkadaşlar. Ya orada şimdi ağzını açtırıyor. Oyda ne kaçtım. Ya şimdi bak var ya bitireceğim ama. Az kaldı. Ya arkadaşlar ben bir arabayı satılığa koyayım, başlatacağım. Evet arkadaşlar. Honda'yı sattım. Yani pek gör yani göremediniz. Ezan okunuyordu. Kapatmak zorunda kaldım. Yani başka sunucuya geçip sattım zaten. Yani öyle oldu da şimdi yani hangi araba yapsam ki? Bunu güzel bir araba yapacağım. Baya güzel bir araba yapacağım. Ha, şöyle olsun. Bakalım hangi jant gider.
Yemek yiyeceğim. Video burada bitsin. İnşallah yarın atarım kalanını, burada bitirelim yani bence. Böyle. Yemek yemeseydik daha uzun olurdu. Hadi görüşürüz. Bay bay.